Merhaba İzmir'e Dair TV izleyicileri, Neslihan Yalman'la Yaşam Odası programına hoş geldiniz. Bugün kendimi nasıl iyi hissederim adlı konuyu değerlendireceğiz. Bu konu hepimizin kafasına takılan bir noktada duruyor. Hepimiz kendimizi iyi hissetmediğimiz oluyor. Nasıl iyi hissederim diyoruz, bilmiyoruz. Kırgın hissediyoruz, öfkeli hissediyoruz. Genellikle de karamsar olduğumuz duygular bizi çok etkiliyor. O noktada da aslında hepimizin hislerine tercüman olacak bir konu seçtik. Bu konuda acaba merak edilen bir şey var mı?
Kendimizi iyi hissetmek zorunda mıyız? Bir günde kendimizi iyi hissetmesek, öyle bir alanda kendimize bıraksak, sonrasında kendimizi iyi hissettiğimiz yerde daha kıymetli olmaz mı?
Şöyle cevap verebilirim. Kendimizi iyi hissetmesek olur zaten. Yani bu normal bir şey. Hissetmememiz anormal olurdu. Çünkü zor bir çağdan geçiyoruz. Çağı bırakalım. Belki milyonlarca yıl önce insanlar gene zorluklar içinde kendince yaşadılar. Ama orada mesele hissetmek değil de onu nasıl dış dünyada kontrol etmek. Çünkü hayat beklemiyor biliyorsun. Yani şöyle bir durum yok. Yani bugün kendimi hissetmiyorum, çalışmayayım. İşte bugün kendimi hissetmiyorum, işte evi temizlemeyeyim ya da yemek yapmayayım gibi. Sadece o hissimizi nasıl kontrol edebiliriz? Yani iyi hissetmiyorsak da hareketlerimizi, eylemlerimizi nasıl gerçekleştirebiliriz? Yani iyi hissetmiyorum ama gideyim bir yumurta kırayım, karnımı doyurayım. İyi hissetmiyorum ama yani gideyim işte yapılacak işler vardı, onların şu kadarını yapayım. Ya da iyi hissetmiyorum ama gideyim bir uykum da var, <laughs> kahve içeyim, açılayım, şu haberi göndereyim. Yani bütün mesele o. Yoksa dediğin doğru. Yani öyle bir şey zorunluluk da yok yani kimse. Hatta o biraz şey geliyor. Absürt geliyor. Ya iyi hisset ne olacak? Ya geçer. Ya ne olacak? Bu da böyle oluversin dedi mi? İnsanlar bize, yakınlarımız bunları söylediği için de biraz <laughs> sinirleniyoruz aksine. Anlamıyor musun beni, hissetmiyorum diyorum. Oradaki mesele anlamama değil. Anlayalım. Tam iyi hissetmiyoruz ama hayatımızı nasıl idame ettireceğiz, devam ettireceğiz? Çünkü biz hayatla, dış dünyayla bedenimiz aracılığıyla ve bedenimizle, sözcüklerimizle, ifadelerimiz aracılığıyla iletişim kuruyoruz. Yani o insanları onlara anlatamayabiliriz ya da iyi hissetmediğimizde karşımızdaki insan bizi anlasa bile şunu diyebilir. Tamam iyi hissetmiyorsun, seni anlıyorum ama yapılacak işler var. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani onun için bütün hikaye orada hissettiğin şeyin ne olduğu değil, hareketi, eylemi kesmemesi. Mesele o. Ama şöyle de bir durum var. O kendini hissetmemek niye var belki de? Dediğin gibi çok güzel sordun. Kendini hissettiğin yerlerin kıymetini bilmek için. Yani onlar aslında çok az. Yani gidiyorsun mesela bir toprağa bir tohum dikiyorsun, kaktüsünü. Bakıyorsun kocaman olmuş. Çok küçük bir eylem aslında ama diyorsun ki hayatın anlamına bak ya. Küçücük kaktüs diktim, şimdi kocaman olmuş. Ya da gidiyorsun bir hayvana dokunuyorsun, besliyorsun. Değil mi? Bir balığın böyle suda süzülüşünü izliyorsun. Oh diyorsun, çok rahatladım.
Çok güzel. Ya da havaya bakıyorsun. Ay bugün hava çok güzel, bulutlu falan. Yani aslında o koşturmalarımızın, o sıkışmalarımızın arasındaki bu anlam haritaları, bu yaşanmışlıklar daha kıymetli hale geliyor. Neden? Çünkü orada <laughs> bir baskı var. Baskı olduğu için öbür tarafta nefes aldığımız alanlar daha yüce geliyor. Hatta Aldous Huxley diye bir yazarın ifadesiydi galiba. Hayat yaşadığınız değil, nefes aldığınızı hissettiğiniz anların toplamı. İşte belki de kötü hissetmek, iyi hissetmeye yönelebilecek şekilde bunun için bizim hayatımızda var. Ama mesele dediğim gibi orada his değil, hissinizi nasıl <laughs> kontrol edeceğiniz. Yoksa içinizden hani ben şu anda kendimi kötü hissediyor olabilirim. Hiç bu programı yapasım gelmez ama yapmak zorundayımdır. Ya da belli insanlara saygı duymalıyımdır. Ya da belli mottolar beni harekete geçirir. Ya şu an belki kendini hissetmeyen biri var. Bu videoyu izleyecek ve iyi hissedecek. <laughs> Ya da iyi hissetmeyecek ama bir şeylerin farkına varacak. Onun için eylemden çok geri kalmamak lazım. Bilmiyorum, açıklayabildim mi? <laughs> Başka var mı kafana takılan bir şey?
Bazen sosyal enerjimiz bitiyor. Bu ara çok meşhur. Sosyal pilim bitti diyorlar.
Evet. Evet.
Bu sosyal pili nasıl dolduracağız? Nasıl geri dönüştürecek bu enerjiyi?
Hı hı.
Nasıl geri dönüştüreceğiz? Çünkü hızlı tüketim ortamı, her şey çok hızlı. Duyguları da çok hızlı tüketiyoruz.
Evet.
Bu sosyal pil de o yüzden çok çabuk bitiyor gibi geliyor bana.
Hı hı.
Bu sosyal pili biz nasıl dolduracağız her gün her gün?
Şöyle diyelim, hani sosyal pil deyince benim kafamda telefon metaforu canlandı değil mi? Telefonun da pili bitiyor. Ama biz şarja takıp şarj ediyoruz. Şimdi insanın da tabii ki pilinin bitmesini, bittiğini hissetmesi ya da bir koşturmanın içinde örselendiğini görmesi çok normal. Yani bunlar anormal değil. Ama normal olmayan kısım bunlara nasıl çare bulacağız? Şimdi %100 şöyle de bir çare yok. Şimdi insan şöyle düşünmeye odaklı. Bir kötü bir şey oluyor ya, mesela pilim bitti diyor. Uç noktaya gidiyor. Ben iyi olamayacağım. Ya da kendime gelemeyeceğim. Yani bir olumsuz noktadan kendini daha yapamayacağı bir başka noktaya taşıyor. Mesela yorgun hissediyorum, hiçbir şey yapamayacağım diyor. Halbuki yorgun hissediyorum ama kalkıp bir yüzümü yıkayayım. Çok küçük bir eylem. İşte kahvemi içeyim. Sevdiğim bir insanın sesini duyayım dese insan. Yani o sosyal pilde aslında o. Ya bazen şey olur ya, mesela telefonunun şarjı %1'dir. Takarsın bir %5 olsun da bari <laughs> hani arayanları göreyim ya da konuşayım. Yani %100'e ulaşmamıza gerek yok. Anlatabiliyor muyum? Onun için pilin bitiyorsa mutlaka başka dolduracağın yerler vardır. Hani %100 değil. Ha nereler vardır? Mesela işte sanat kültür merkezleri vardır. Yani o gün bir çok sesli Batı müziği konseri vardır. 1 saat, 2 saat konsere gidersin, onu dinlersin. Çıktığında havaya baktığında hava aynı gelmez sana, daha güzel gelir. Ya da bir tramvaya bindiğinde daha rahatlamış hissedersin. Ya da işte sahilde bir yürüyüş yapıyorsun. Yani soğuksa bile işte giyiyorsun atkını. O yüzündeki ürperti hissediyorsun. İşte ya da bugün işte sevdiğin bir etkinlik var. Stand-up izlemeye gideceksin. Yani çok şey hissediyorsun, kötü hissediyorsun. Ya da hormonal bazı durumlar var.
Kadın erkek için de geçerli bu. Farklı da olabiliyor o durumlar. Ama gittin orada bir güldün. Yani zorla da olsa. Girdiğinle çıktığın aynı olmuyor. Önemli olan o kaçış alanlarında kendini şarj etmek. Yani insanın düştüğü en büyük yanılgı şey oluyor. Bir şey olduğunda olumsuz olanı tespit ediyor. Olumlu olan çok uzaktaymış gibi ya da idealize ediyor. İdealize etmesinin yerine ara cevaplar bulabilir. Hatta pilim bitti değil de pilim bitmek üzere deyip kendini yakalayıp <laughs> şarj etmeye çalışabilir. İzmir'e Dair TV izleyicileri, bizimle olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Bir dahaki yayında görüşmek üzere.